Evet, herkese selam. Savaş ÇÜMÜ Bitcoin son dakika videosundayız. Dostlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Haftanın son günündeyiz. Artık haftayı yavaş yavaş bitiriyoruz dostlar. Dün akşam güzel bir yayın geçirdik. Uzun, güzel, tatlı bir yayın. İyi de sohbet ettik ama bazı sohbetler, bazı konuşmalarımız yanlış anlaşılmış. Onları düzeltmek adına çok kısa buradayım. Çok fazla uzatmayacağım. Hemen hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Şimdi dün akşam yayınımızda bazı konularda gerçekten yanlış anlaşılmışız. Orayı hemen düzelteceğim. Ben mevduata yatırım yapmalısınız demedim arkadaşlar. Konu üzerinde yani şöyle, mevduata dışarıdan yatırımcı geliyor dedim aslında. Yani burayı bir toparlamak lazım. Yani konu üzerinde çok detaylı anlatım yapmadım. Ama kur korumalıda azalan bir para yok. Yani Türkiye'den mevduata geçen bir para yok. Varsa da çok az var. Neden yok? Mevduata yatırım yaptığınız zaman hemen para kazanamazsınız. Aynı kripto yatırım gibi ya da altın ya da dolar yatırımı gibi paranızı yatırıp 3 ay ya da 6 ay ya da 1 yıl beklemeniz gerekiyor. Ay sayısı düştükçe mevduat faiz karı da azalıyor. Burayı düzeltelim. Yani paranızı çekin, TL'ye geçin, mevduata gidin gibi bir şey söylemeye çalışmadım. Mevduat tarafını kullanıyorlar şu an. Onu anlatmaya çalıştım. Birazcık detaylandıralım. Yani TL'ye çıkmalı mıyız? Dolarda mı kalmalıyız? Kripto yatırımlarını nasıl devam ettirmeliyiz? Paramızı nasıl kullanmalıyız? Bunu bir detaylı bir şekilde anlatmaya çalışayım. Bu banka sürecinde de hemen anlatmam gereken şey şu. Banka sizden aldığı para ile yatırım yapıyor ve para kazanıyor. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz. Dışarıdan gelen yatırımcı da parasını yatırırken yatırıp beklemek zorunda olduğu için ben dün canlı yayında kuru sabit tutmak zorunda olduklarını söyledim zaten size. Şimdi Bank of America açıklama yapmış. Diyor ki Türk lirasına long yönlü yatırım yaptık çünkü iyi kazanç bırakmakta. Ne yapıyor adamlar? Carry trade dediğimiz bir sistem var. Onu yapıyor. Bunu yaparken Bank of America bile kaybı ya da zarar göze alabilecek parayla kısa vadede yapma derdinde adamlar. Yani parasının belki de binde biriyle Türkiye'de uzun bir pozisyon açmış durumda Türk lirası için. Benim kurdan düşme beklentim ancak Türkiye'de enflasyon düşmeye başlar ise başlar. Onu söyleyeyim. Amerika'da FED tutanakları da diyor ki, FED tutanaklarına baktım ben. Enflasyon riskleri artması durumunda ek sıkılaşma, bak parantez içinde ek sıkılaşma dediği şey ne biliyor musunuz? Faiz arttırımına destek vereceğiz diyorlar yani. Şimdi Goldman Sachs bu yıl faiz indirimi olmayacak demişti. Dün canlı yayında da söyledik. FED faizleri uzun süre bu şekilde yüksek tutarsa dolar seyrini koruyacaktır. Bu da dolar endeksinin artması karşısında kripto paraların yükselememesi anlamına gelecek.
Şimdi bir de açıklanan ekonomik veriler var. Orası bir facia zaten. Amerika'da işsizlik maaş başvurusu 215 bin açıklandı. Beklenti kaçtı? 221 bindi. Şimdi faiz indirimini asla desteklemeyen bir veri daha geldi. Bugün piyasalar tam anlamıyla fiyatlayamasa da bu veriler çok hoş değil. Yani dikkatli olmak gerekiyor. Açık ve net ki ben bütün yayınlarımda da size dikkatli olmak zorunda olduğumuzu sürekli dile getiriyorum. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. Yani tedirgin edici bir süreç. Ama bizi kurtaran tek bir veri var. Bak, tek bir veri. Bunu ister veri olarak değerlendir, ister başka bir şey olarak değerlendir. Nedir o? Spot ETF. Spot ETF tarafında hem Bitcoin hem de Ethereum'da gelen büyük babaların para aktarımı bizi en azından bu kötü senaryolarda büyük düşüşlerden koruyacaktır. Bir konuda kesinlikle hepimiz aynı fikirde olmalıyız. Bu para babaları, bu şirketler batarsa dünyada yer yerinden oynar sevgili dostlar. Böyle bir durumda zaten kripto konuşmayız. Aklımıza bile gelmez. Başka şeyleri tartışırız hep birlikte burada. Yatırımlarımıza bu bakış açısıyla yaklaşırsak beklemek zorunda olduğumuzu anlamamız gerekiyor. Her zaman %20 nakitte bıraktığımız bir paramız var. Kendi risk yönetimimize, kendi para politikamıza göre oluşturduğumuz %20'lik bir nakit tutuyoruz. Ben bunu seminerde de anlatmaya çalıştım. Neden %20'lik bir nakit tuttuğumuzu. Bu %20'lik yatırımı farklı yatırım araçları ile büyüterek spot yatırımlarımızda düşen projelerimize eklemeler yapmak zorundayız. Ve bunun için pusuya yatıyoruz. Sürekli bir pusudayız. Yemin ediyorum pusuya bu kadar kaplanlar aslanlar yatmamıştır. Bir yıldır sürekli pusudayız. Şimdi ben ne bekliyorum? Genel olarak ben piyasadan ne bekliyorum? Hem hepinizin merak ettiği konu aslında tam olarak burası. Ben şunu bekliyorum. Avrupa'dan faiz indirimi bekliyorum. Bu konuda netim yani. Bu hareket yatırımlarıma da kısa bir kazanç getirecektir Avrupa'dan gelecek olan faiz indirimi. Bir diğer beklentim FED tarafında seçime yakın bir süreçte bağımsızlığını yitirip bir adet de olsa, yani bir adet faiz indirimi yapabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Son olarak Türkiye'nin cari açığının dış ticaret açığından kaynaklandığını ve bu iyileşmeden kaynaklanmıyor olması, ciddi daralmadan kaynaklanıyor olması, bu tarz verilerin, bu veriler zaten dolar kurunun asla düşmeyeceğini bir göstergesi. Daha bizler için başka bir şeye gerek yok ya da enflasyonun. Yani toparlamaya çalışıyorum. Şimdi Mehmet Şimşek politikalarında bazen Beni ikna etse de birçok hamlesinde Türk yatırımcı iş adamlarını pek ikna edebilmiş gibi durmuyor. İkna edemediği için zaten carry trade'i dışarıda Bank of America gibi şirketler dışarıdan gelip ülkemizde yapıyor. Hani işin özeti dikkatli bir şekilde piyasayı takip etmek zorundayız. Sakin kalmak zorundayız. Yatırımlarımıza her düşüşte ETF'lerde yapıldığı gibi eklemeler yapmak zorundayız. Bunu yapabilmek için elimizde kalan %20 paramızın, nakdimizin bir kısmını biz ne yapıyoruz? 24 saat canlı yayında kaldıraç işlemlerde değerlendiriyoruz. Hemen şuraya bırakayım bak, kaldıraç işlemleri nasıl değerlendiriyoruz. Ekrandan bir bakın. Buy geldiğinde shortluyoruz, sell, işte longluyoruz, sell geldiğinde shortluyoruz. Buradan bir gelir elde etmeye çalışıyoruz. Bir kısmı ile altın trade etmeye çalışıyoruz. Bir kısmı yine spot copy trade yapmaya çalışıyoruz. Şu an spot copy trade işlemlerdeyiz. 7 tane falan işleme girdim. Bu denklem yatırımlarımızdan yani aslında buna mecburuz. Anlatabiliyor muyum? Yani kesinlikle ve kesinlikle mecburuz. Çünkü yatırımlarımızdan beklentimiz büyük ama ABD ekonomisinden beklentimiz çok düşük. Bu denklem yatırımlarımızdan beklediğimiz kazanç için beklememiz, sabretmemiz gerektiğini söylüyor zaten bize. O zaman beklerken elimizde kalan son nakdi kaybetmeden büyütmek zorundayız. Böyle bir durum var. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Son olarak ülkemizde dolar kurunu arttıracak son bir veri de söylemem gerekirse, dışarıdan ülkemize mevduatlara gelen yatırımcılar sonunda paralarını çekip kar edip gidecekler bu ülkeden. Bunu bilmeniz lazım. Bu da bizim için bambaşka bir kur travması oluşturacak. Ne dedim dünkü canlı yayında? Yatırım nasıl yapılır? Mevduat yatırımı şu şekilde yapılır. Bakarsın dünya genelinde ülkelere. Bundan 2 sene önce Arjantin'de çok ciddi yapılıyordu bu olay. Bakarsın kimin enflasyonu daha yüksek, kimler mevduattan daha iyi para bırakıyor. Oraya gidersin. Oranın parasına yatırım yaparsın. Oranın bankasına yatırım yaparsın. Elindeki dolarını oranın parasına çevirirsin. Oranın kuruna çevirirsin. Tamam mı? Oraya yatırım yaparsın. 3 ay, 6 ay veya 1 yıllık. Ona göre senin işte ne bileyim Bank of America'nın mesela ekonomistleri vardır. Analistleri vardır. Bir analiz çıkartırlar. İşte o ülkenin, şu an Türkiye için yapıyorlar bunu. O ülkenin gidişatını, ondan sonra ekonomisini, uyguladıkları ekonomi politikalarına bakarlar ve derler ki buraya işte diyelim ki 1 yıllık bir yatırım yapalım. İşte paramızın şu kadarını yatıralım, bu kadar bir kazanç bekleyelim gibisinden yatırım yaparlar. Bunun da adı carry trade'dir aslında. Gelir, parayı vurur ve gider. Tamam mı? Çok kolay bir para kazanma biçimidir bu. Bizim ülkemizde şu an bunu yapıyorlar. Yine burada da çok büyük bir yatırım yok. Özellikle Türk yatırımcısı hiç yok.
Bu da bizim için bambaşka bir kur travması oluşturacak işte. Yarın öbür gün bu adamlar parasını bozacak ve gidecek. Yani TL'de kalmak hala daha çok mantıksız. Elimizde kripto gibi bir yatırım aracı var. Ve bunun futures kısmı yüksek kaldıraç ile yüksek kazanç kapısı açıyor yatırımcıya. Şimdi çok iştahlandırıcı bir durum olsa da yüksek kayıp kapısı da açıyor aynı şekilde. Bu da yüksek tırsmak anlamına geliyor. Yani yüksek bir kayıp elde, bir anda bütün paranı da kaybedebilirsin. Biz de bu yüksek kazanç ya da kayıplardan kurtulabilmek için scalp yapmaya devam etmek zorundayız. Bakın scalp. Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Mantık bu. Başka bir şey değil. Devam da edeceğiz. Scalp yapmaya da devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Haftanın son günlerine geliyoruz sevgili dostlar. Bitcoin ile ilgili bir teknik analiz de yapmam gerekirse videonun sonunda ufak da bir teknik analiz yapalım. Bitcoin an itibariyle 66.210 dolar desteğini tutuyor. 66.210 dolar diye canlı yayında konuşmuştuk ve tam milimetrik bu destek noktasından döndü. An itibariyle Fibonacci'nin 78.6 bölgesinde de tutunmaya çalışan Bitcoin var. Günlük verilerine baktığım zaman Bitcoin'in para çıkışları var. 1.350 trilyon doları yine kaybettik. Çok böyle hoş bir görüntü yok kripto tarafında. 4 saatlikte kısa vadede ufak bir toparlanma var. Yeniden bir filamanın üst kanalını deneyeceğiz gibi gözüküyor. Burası da 69.252 dolar gibi gözüküyor. Yani 69.252 dolar da bir direnç testi gerçekleşebilir. Bunu yapabilmesi için önce 67.591 dolardaki minör direnci kırması lazım. Bunu başarabilirse 69.252'ye gidebilir. Haftalık kapanış güzel gelmişti. Yeniden bir haftalık kapanışa gidiyoruz. 3 gün kaldı. Bakalım İnşallah günlük veriler de desteklerse gideceğiz. Dün net olarak bir cümle kurdum size. Dedim ki arkadaşlar, haberi satın al, haberi sat. Spot ETF haberini Bloomberg'in analizleri 2 gün önceden piyasaya çaktı. Burada Ethereum'da, altcoin'lerde, Bitcoin'de çok güzel yükseldi ve ETF onaylandığı gibi herkes yükseliş beklerken piyasa düştü. Burada olay ne? Haberi erken satın almak. Bakın özellikle kriptoda bu çok kıymetli bir şey. Haberi erken satın al, haberin gerçekleştiğinde sat. Ama bizim ülkemizde genel olarak şöyle bir beklenti var. Haberi satın almıyoruz da haber doğrulansın satın alalım gibi bir bakış açısı var. Ne oldu? Haberi satın aldın, Ethereum düştü. Altcoin'ler geri çekildi, Bitcoin düştü. Haberi satın al dediğimiz yeri doğru anlamalısınız. Haber geldi, satın al. Çek bir yere stop, haberi satın al, devam et. Mevzu bu. Yani bunu anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah doğru anlamışsınızdır. Birileri videonun altını yorum olarak paylaşmış. Haberi satın al, haberi sat. Anlayan anladı diye göz kırpmış bize. Anlayanlar anlıyor, parasını kazanıyor. Anlayamayanlar hala da canlı yayınlarda, YouTube'da beni, onu dinlemeye çalışıyor.
Dikkatli olun dostlar. Ve en önemlisi, bakın bu kesinlikle bir net tavsiyedir. İster beni dinle, ister X bir insanı dinle. Fark etmez. Benim daha önce de batma nedenlerimden bir tanesidir bu. Çok fazla kişiyi takip etmek. Birçoğunuz çok fazla kişiyi takip ediyorsunuz. Bana geliyor haberleri. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ya git o adamı takip et ya gel beni takip et ama en fazla iki kişi de kal. 4'e 5'e bölünme. Çünkü hepimiz farklı yorumluyoruz piyasayı. Hepimiz farklı yorumladığımız için sen bütün yorumların karmaşasıyla yatırım yapmaya çalışıyorsun ve sonra batıyorsun. Battıktan sonra ilk canlı yayına kime denk geldiysen gidip bu adamı suçluyorsun. Senin yüzüne battım diye. Bunu yapmayın. Yatırım bu şekilde yapılmaz. Canım güzel sevgili dinleyicilerim, ailem, canım arkadaşlarım. Birazcık daha yalın ve sabit fikirli olmaya çalışın lütfen. Ve yatırımlarınızı doğru bir şekilde yapmaya özen gösterin. Biz 24 saat canlı yayınımıza dönüyoruz. Buy sinyalleri var. Birazcık longlayalım piyasayı madem hafif gidecek, sonra da shortlayacağız büyük ihtimal. Katılmak isteyen arkadaşlarım YouTube'dan katıl butonundan katıl tıkladıktan sonra Discord'a kanal desteği geliyorsunuz. Sizi Discord'a entegreleştiriyorlar. Bu konuyu da çözelim, açıklık getirelim. Discord'a gelmeniz 24 saat canlı yayına girmeniz anlamına gelmiyor. Discord'a geldikten sonra benim referans kodumla Bitget'te üyelik açmalısınız. Bu tarafa para aktarmalısınız ve işlem açmaya başlamalısınız ki biz sizi 24 saat canlı yayına alalım. Yani bir para istemiyoruz sizlerden. Onun yerine Bitget'te işlem açmanızı istiyoruz. Zaten son dönemde Bitget'in kaldıraç tarafındaki başarılarını da Futures tarafındaki hacmini de konuşmaya gerek yok. Biraz araştırın, kendiniz göreceksiniz. Onun harici spot copy trade'lere başladık. Bitget'te spot copy bölümünde Savaş ÇÜM diye beni arattığınız zaman orada copy trade bölümünü göreceksiniz. Yine benim referans kodumla Bitget'e üye olup spot copy'de benimle birlikte copy trade işlemlere başlayabilirsiniz sevgili dostlar. Spot copy'nin avantajı ne? Parayı sıfırlayamayız. En azından en fazla düşer bekleriz gibi bir durum var. Kaldıraç gibi değil. Onun haricinde başka söyleyecek bir şeyim yok. Gönülden seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Hafta sonunuz güzel, tatlı, bereketli ve kazasız belasız geçsin. Pazar günü haftalık kapanış yayınında, daha sonra pazartesi sabah 3'te haftalık kapanış yayınında beraberiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.